Arkadaşlar Net on bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Beşiktaş'ın en fazla bonservis ödediği oyunculardan on bir kurduk. İyi seyirler. Arkadaşlar dizilişimiz dört iki bir üç şeklinde. Kalede Deniz Boyko var. Boyko Beşiktaş'a Dnipro takımından üç buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Boyko günümüzde Dinamo Kiev'de forma giymektedir. Sol bekte İsmail Köybaşı var. İsmail Köybaşı Beşiktaş'a beş buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Gaziantepspor'dan transfer olmuştur. İsmail Köybaşı günümüzde Granada'da top oynamaktadır. Sağ bekte Serdar Kurtuluş var. Serdar Kurtuluş Gaziantepspor'dan Beşiktaş'a iki milyon euroya transfer olmuştur. Serdar Kurtuluş kulüpsüz. İlk stoperimiz Matteo Ferrari. Ferrari Genoa'dan Beşiktaş'a beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Matteo Ferrari günümüzde emekli. İkinci stoperimiz Thomas Sivok. Sivok Beşiktaş'a Udinese'den dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Sivok günümüzde Çekya Ligi'nde top oynamaktadır. İlk orta sahamız Ayhan Akman. Ayhan Akman Beşiktaş'a Gaziantep'ten altı buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Ayhan Akman günümüzde emekli. İkinci orta sahamız Tabata. Tabata Beşiktaş'a Gaziantep'ten sekiz milyon euroya transfer olmuştur. Tabata El Ryan'da forma giymektedir. on numara pozisyonda ise Adem Ljajic var. Ljajic Beşiktaş'a Torino'dan altı buçuk milyon euroya transfer olmuştur. Adem Ljajic hala Beşiktaş'ta forma giymektedir. Sol kanatta ise Gökhan Töre var. Gökhan Töre Beşiktaş'a Rubin Kazan'dan dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Gökhan Töre günümüzde Malatyaspor'da top oynamaktadır. Sağ kanatta Quaresma var. Quaresma Beşiktaş'a Inter'den yedi buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Quaresma günümüzde Kasımpaşa forması giymektedir. Forvet'te geldiğimizde ise Forvet'te Demba Ba var. Demba Ba Beşiktaş'a Chelsea'den altı milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştur. Demba Ba günümüzde Başakşehir forması giymektedir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca görüş ve sorularınız için yorumlar kısmında bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.